Demans nedir? Demans en basit tanımıyla kişinin bellek ve davranışsal işlevlerinde bozulma olması, yeni bilgileri öğrenmesi ya da öğrendiği bilgileri hatırlamakta güçlük çekmesi ya da hiç hatırlayamaması demektir. Bir kişiye demans teşhisi konmuşsa o kişinin hukuken tam ehliyetli olduğunun söylenebilmesi oldukça güçtür ve çok dikkatli bir inceleme gerektirir. Aysel Tuğluk bir demans hastasıdır.
Aysel Tuğluk'un savunması alınmış gibi yapılarak ceza verme yoluna gidilmek istendiği açık. Bunun için pazartesi günü cezaevi Segbis odasında hazır edilmesi üzerine talimat verildi. Bu durumda cezaevi nerede olduğunu dahi çoğu kez bilmeyen Aysel Tuğluk'u duruşmaya katılması için zorlayacak. Kendini savunamayacak durumda olan Aysel Tuğluk için adalet talebimiz var. Adalete, hukuka inanan herkesi, konuşamayan, nerede olduğunu dahi bilmeyen ve kendini savunamayan Aysel Tuğluk'un sesi olmaya çağırıyorum. Siz de sesinizi sesimize katın.
Büyük bir zorbalık, vicdansızlık ve adaletsizlik ile karşı karşıyayız. Aysel Tuğluk'a yapılan bir işkencedir. Aysel Tuğluk'a işkenceye son diyoruz ve herkesi Aysel Tuğluk'a ses olmaya davet ediyoruz.
Adalet Bakanlığı'na sesleniyoruz. Binlerce kadının çağrısına cevap vermek zorundasınız. Yetkili yerel sağlık kurumlarının cezaevinde yaşayamayacağı yönündeki raporlarına uyun ve Aysel'i derhal serbest bırakın.
Aysel Tuğluk bu cezaevinde ve çok zor durumda. Alzheimer hastası bir hekim olarak yaşadığı zorlukları biliyorum. Dört duvar arasında betonların, demir parmaklıklarının arkasında bu hastalık daha da artar. Aysel Tuğluk'un bir an evvel tahliye edilmesi gerekiyor ve ifade verecek durumda da değil. Bütün bunlar bir gerçeklik ve Aysel Tuğluk bir an evvel infaz erteleme almalı. Hasta mahpuslara yapılan bu zulüm, herkese, tüm hasta mahpuslara yapılan bu zulüm bitmeli.
Aysel Tuğluk, ji ber nexweşiya xwe ya ku her diçe girantir dibe, nikare karên hêsan û rojane bike û pêdiviyên xwe yên bingehîn pêk bîne. Digel van raporên ku di girtîgehê de bi tena serê xwe nikare jiyana xwe bidomîne jî, hîn di girtîgehê de tê girtin û ji aliyê lijneya dadgehê ve bi îşkenceyê ve rû bi rû dimîne.
Em jin azadiya Aysel Tuğluk û hemû girtiyên nexweş dixwazin.
Aysel Tuğluk ileri derecede demans hastası olmasına rağmen halen cezaevinde tutulmaya devam ediliyor. Bu durumda bir kişiyi ifade vermeye zorlamak savunma hakkının yok sayılması demektir. Mahkemenin bir an önce ifade vermeye zorlamak için cezaevine yazı yazmasına, zorla ifade almaya çalışmasından vazgeçmesini bekliyoruz. Aysel için adalet, herkes için adalet. Hasta mahpuslar serbest bırakılsın.
Aysel Tuğluk Türkiye'nin ilk kadın eş başkanı, çok değerli bir siyasetçi. Şu anda cezaevinde ve bütün bunları bir kenara bırakalım. Aysel Tuğluk demans hastası. Ancak gerçekten kendisine adeta işkence diyebileceğimiz bir düşman ceza hukuku uygulanıyor. Gerçekten hukukun bir kenara bırakıldığı ama aynı zamanda aklın, vicdanın da bir kenara bırakıldığı bir dönem yaşıyoruz. Ben iktidara ya da vicdanlarını, insanlığını nerede unuttuğunu bilemeyeceğim yargı mensuplarına değil, kamuoyuna sesleniyorum. Aysel'e hep birlikte ses olalım ve Aysel Tuğluk'un özgürlüğünü sağlayalım.
Demans hastasına zorla savunma yaptırmak ve hatta tutuklu yargılamak, tahliye etmemek hukukun hiçbir yerine sığmaz. Aysel Tuğluk'a bu işkenceyi yapmayın. Kimseye yapmayın.